Anlayışın, bereketin ve sevginin ayı olan mübarek Ramazan ayını geride bıraktık. Kimimiz uzun sofralarda buluştuk, kimimiz de tek bir duayla huzura kavuştuk. Yeri geldi yoklukla mücadele verene uzanan el olduk. Yeri geldi kimselere duyurmadan çaresizlere çare olduk. Her zaman olduğu gibi yan yana durduk, dertlerimize dert ortağı, sevinçlerimize neşe kaynağı olduk. Sevgi ve merhametin en bereketli ayı olan Ramazan ayını siz değerli hemşerilerimle birlikte tamamlamanın mutluluğunu bana yaşattığınız için hepinize teşekkür ederim. Hiçliği varlığa, üzüntüyü sevince, umutsuzluğu umuda çeviren Yüce Allah'ın tüm ibadet ve dualarınızı kabul etmesini temenni ediyor. Başta Safranbolu olmak üzere ülkemizin ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.